Abi bizimkiler battı Egemen Batu'yla.
Egemen ceviz kabuğunu al.
Hangisi benim?
Hayır.
Neyse tamam, o gidenler hadi. Yürü.
Hangisi benim?
Aa gidiyor Batu, yürü.
Battı battı.
Gidenler senin. Yürü. O kabuklar battı.
Hoppa.
Şu siyah olan senin, yürü.
Hayır.
Aytu göster siyahı.
Ya ceviz hiç takılmaz.
Takıldı o takıldı.
Hop hop hop.
Nerede?
Hoppa. Bak ceviz.
Nerede takıldı? Gidiyor mu siyah?
Şurada şurada takıldı.
Nerede?
Hoppa. Atlasın.
Aa bu senin olsun Batu.
Ah benimkisi yavaş şurada takılmadılar. Aha oğlum takıldı yere bak şimdi. Ha ben ne yapayım?
Batu al bununla, takıldığı yerde.
Aa burada burada geldi.
İttir.
Ama bak bu bazen işte giderse bay bay. Yes be, bazen yakın.
Batu'nunki burada geldi.
Aa Batu seninki oradaymış, koş.
Nerede?
En ileride. Aşağı in sen.
Siyah olan Batu.
Ha.
Ama babama bir tane daha eklediler.
Bizimkiler battı çünkü.
Yürü hadi Egemen, yürü. Nerede seninki? Egemen seninki nerede?
Şurada. Yine önden attılar.
Tamam takip et.
Hayır. Ha işte.
Hayır onlar arkadaydı.
Bizimkiler takıldı çünkü.
Batu seninki gidiyor mu?
Yok.
Yok mu?
Bir tane burası.
Nerede Batu'nunki?
İleridedir herhalde, bilmiyorum. Ya.
Ama ilk hiç takılmayan benimkisi.
Batu.
Ah. Ah.
Yapabildim.
Seninki içine şey girdi.
Su biliyorum.
Kum kum.
Kum mu?
Evet.
Anam ne olacak ki?
Yosun girdi yosun. Hadi bakalım buradan geçecek.
İyi. Ah, ah, ah.
Ceviz sabun. Tersaklar atıyor ceviz sabun. Hala gidiyor.
Benimkisi.
Ne? Oha geçmiş.
Benimkisi de geçer.
Aa Batu seninkisi burada.
Batu'nunkisi. Yes, ben bunu seçmemiştim ki.
Tamam o olsun senin, hadi. Dikkat et ona. Bak şurada takılacak.
Nerede? Hani nerede?
Geçti. Evet çok iyi.
Nerede göremiyorum.
Hayır.
Burada burada. Şimdi gelecek oraya takılacak.
Benimkisi orada takıldı ama geçti.
Ver.
Çekin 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 çekin.
Ver abi.
Ver bakayım sen ona.
Aha oldu.
Hayır ben. Tamam.
Yanlış yola sapacak sanırım.
Oh. Baba geçiyor. Hadi ceviz.
Ceviz gitmiyor artık.
Bak geçiyorsun.
Ha geliyor.
Egemen haftaya çok güzel yarışlar yapacağız.
Neden? Nasıl?
Ve üç boyutlu yazıcıyla gemi basacağım. Batu seninkisi önden gitti oğlum. Diğer tarafa git sen.
Hiç değiştirmiyor ki. Hadi ceviz.
Geldi.
Ama ben hiç değiştirmedim yine.
Egemen seninki de geliyor.
İki.
Batu'nunki nerede?
İki mi iki?
Bilmiyorum.
Gene yolda takıldı.
Birinci oldu.